Ama çocuk bu abi, çocuk bu.
2 gün önce çocuklar, mahalle çocuklarla beraber sahile inmek istemişler. O arada şurada görülen trafik levhaları keskin bu tarafta durduğu için çocuk görmeden alnını çarpmış. İşte alnında derin bir yara olmuş, gözüne doğru gelmiş çarpmanın etkisiyle. Yani bu trafik levhalarının yükseltilmesi ya da bir dışının izolasyonla kapatılması iyi olur diye düşünüyoruz. Çünkü bugün bizim çocuğumuzun başına gelen yarın başka çocuğun başına gelebilir. Yaşlı bir beyefendinin, işte bir hanımefendinin başına gelebilir. Olay sonrası biz evdeydik. Çocuklar eve geldiler bu şekilde yarılmış halde. Hemen aldığım gibi hastaneye götürdüm. Hastanede işte burada pansuman arkadaşlar yani iz kalacağı için Adapazarı'na yönlendirdi. Orada plastik cerrahi müdahale etsin diye. Adapazarı'na gittik. Gerekli müdahale yapıldı. Ondan sonra 2 gün sonra pansumana geldiğimizde bu tür vakaların, levhaya çarpmaların, kesiklerin sık sık görüldüğünü bildik ve bir haber aldık. Beklentim bu levhaların yükseltilmesi, yani daha sonra böyle bir vakanın olmaması, dileğimiz bu yani. Başkasının çocuğu da veya birisi de bir çarpmaması oraya. Çünkü duruşu uygun değil. Yani karşıdan karşıya geçmek isteyen birisi çocuk olduğu için kaldırıma çıkmak isteyebilir. Ve çıkacağı zaman bu şekilde durduğu için görmüyor levhayı zaten. Direkt gördüğü an çarpmış oluyor. Çevresine izolasyon, plastiklerle beraber şöyle bir izolasyon, keskinliği önlemek amacıyla. O tür bir şey yapılabilir yani. Nerede? Bu tür insanların geçmek güzergahında olan yerlerde, levhalarda yapılabilir. Paslı bir de.